Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, sayfa seksen ve seksen birdeki sorulara bir bakalım. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bir grafiker aşağıda her bir kenarı bir birim olan tasarım A şeklinde yirmi tane sağa doğru yan yana birleşecek bir model oluşturuyor. Son olarak da tasarım B şekli en sağ tarafa yapıştırarak modeli tamamlıyor. Şeklin çevresi. Bak, tasarım A'dan kaç tane varmış? yirmi tane varmış. Şundan bir tane daha çizelim bakalım şöyle. Şöyle bir tane daha çizecek olursam şöyle mi oluyor? Bakacak olursam. Şurası şöyle. Şurası şurası şöyle olacak. Şurası nasıl olacak? Ş-, e, yanlış oldu o. Ne yapması lazım? Yana doğru gitmesi lazım. Şöyle. Şöyle. Şu, şöyle gidiyor. Şimdi çevresi demek dış, dışına bakacağım değil mi? Çevresine bakalım. Bunun bir, iki, üç, dört. Çevresini buraya almıyorsun. Dikkat. Aman ha. Burası çevrede var mıdır? Burası çevrede yoktur. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk çevre, ilk şeklin çevresi on. İkincisine bakacak olsam bir, iki, üç, dört. Burayı almıyorsun. Bura, e, şurayla birleşik olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bundan sonra hep sekiz, sekiz diye gidecek. Peki bunda tasarımdan kaç tane vardı A'da? yirmi tane vardı. E, ilki burada. O zaman şurada kaç tane olacak? on dokuz tane sekiz gidecek. Tamam, güzel. En son bak, dikkat, en son ben şuraya geldim. Buraya bunu yapıştırdım. Şuraya şöyle. En sonu şöyle yapıştırdım. E, en sona dikkat et. Şurası şöyle bakacak olsam. Şöyle kapandığını düşünsem şöyle. Yani böyle nokta nokta şekline gittiğini düşünsem. Keşke şunu direkt şuraya çizseydim. Hani şu parçayı şunu şuraya çizdiğimi düşünsem. En son şeklin çevresi ne olacak? bir, iki, üç, dört. Şu ortası yok. beş, altı, yedi, sekiz daha ekleyeceğim. Bunlar yok. Bunlar dikkat et. Şu kısımlar ne oluyor? Şurayla şura birleştiği için içte kalacak. Burası çevreye dahil olmayacak. En sona bir tane daha sekiz ekleyeceğim. E sekizden kaç tane oldu? on dokuz tane vardı. Bir tane de burada var. yirmi tane sekiz çıkmıştı. on. sekizden de kaç tane çıktı? yirmi tane çıktı. Burası kaç çıkar? Hocam burası yüz altmış çıkar. E burası on çıkar. Toplarsan şeklin çevresi kaç olur? yüz yetmiş olur. Yani sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Evet, birinci soruyu bu şekilde hallettim. Şu on dokuzun nerede geldiğinde bir sıkıntı yok değil mi? Dur, yanlış oldu. Şu on dokuz dikkat et. yirmi tane A vardı. Bir tanesinden on tane çıktı. Geri kalan on dokuzdan sekiz çıkıyor. Evet, ikinci soruya geçelim. Geçtim. İkinci soru ne diyor? Aşağıda merkezi, merkezdeki altıgenin etrafına altıgenler konularak belli bir düzende oluşturmuş şeklin en dış tarafında kalan içi boyalı altıgen sayısı doksan altıdır. Bak, en içte kaç tane var? En içte şurası. Burada bir tane var. Bir tane en içte var. Sonra ondan sonra bakalım. E, şurada, şurada kaç tane var? Onun etrafında, birinin etrafında. Şu yok. Şunu yanlışlıkla boyadık. Şunu sil.
Oraya bakacak olsan altı tane mi var etrafına? İkinci sıraya altı koyuyorum. Üçüncü sıraya buraya bakacak olsam sayarsam burası kaç olur? Burası on iki olur. Dördüncü sıraya bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu böyle gidecek. Kaça kadar gidecek sence? E, soru söylemiş bunu. Hocam doksan altıya kadar git diye uyarmış seni. O zaman bu böyle doksan altıya kadar gider. doksan altıdan önce doksan vardı. Beyazı soruyor. Bak boyalı kısım doksan altıymış. E boyalı kısım şurası değil mi? O zaman bana şurayı soruyor. Yani bana bir, altı, on iki, on sekiz nokta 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 doksan nedir diye soruyor. Dikkat et. Şu kısım ardışık sayılardır. Ardışık sayıların toplamı bulurken terim sayısıyla ortanca terimi bulman lazım. Şimdi bir kalsın. Buranın terim sayısı altıdan başlıyor, kaça kadar gidiyor? doksan altıya. Şurada yazalım. Terim sayısı. Nasıl bunu da terim sayısı? Hocam son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden yaparsam e burada on beş tane terim çıkar. Bir de neye ihtiyacım var? Ortanca terim. Ortanca terim de nedir? doksan artı altı bölü ikidir. Burası bir artı doksan ile iki, altıyı toplarsam doksan altı ikiye bölsem kırk sekiz. on beş çarpı kırk sekiz olur. Şimdi on beşe kırk sekizi çarparsam kırk sekiz çarpı on beş. Ne çıkacak? Ee, iki yüz kırk. Burası dört yüz şey beş, burası ne olacak? Şunu yanlış yazdım. Şurası dört yüz seksen. Ya kırk sekiz olacak yani. Toplarsan altı sıfır iki yedi yüz yirmi olur. O zaman bir artı yedi yüz yirmi olup cevabımız yedi yüz yirmi bir olur. Boyalı olmayan kaç tane vardır? yedi yüz yirmi bir. Dikkat et, bu doksan altıyı saymadım. Burası ne? Şu benim için boyalı kısım. Bana boyasızlığı soruyor. Şu altı altı gittiğinde şekilden anlaman lazım senin. Evet, ikinci soruda bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim üçüncü soruya. Geçtik. Evet, üçüncü sorudayız. Ne diyor üçüncü soruda? Aşağıda bir dağıt-, dağıtımcının her biri A yayının eşit büyüklükteki yedi ciltlik kitap serisinden beş cildini alabilen rafların olduğu raf düzeni gösterilmiştir. Birinci raftan itibaren yan yana sırasıyla bu ciltler gösterildiği düzende sıralandığında kitap serisinin beşinci cildi kırk kez konulduğu raf kaçıncı raf olur? Şimdi bak dikkat et. Önce şu ekok ne yapayım? Ekok beş yedi alayım. Hocam neden ekok alıyorsun? Şimdi göreceksin neden ekok aldığımı. otuz beşi bulduk mu? Bulduk. Bu şu anlama geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde ilerlersen dikkat et. otuz beş tane kitap kullandıktan sonra artık e, otuz beş kitap ne demek? otuz beşi dikkat et, her rafa kaç kullanıyorum? beş tane mi? otuz beşi beşe bölersem yedi. yedi raf geçtikten sonra yedi raf geçtikten sonra sekizinci rafa geldiğimde sekizinci raf şöyle başlayacak. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş diye başlayacak sekizinci raf. Her yedi raf geçtikten sonra bir, iki, üç, dört, beş diye tekrar başlaması lazım.
E, dikkat et. E, bu yedi raf diyorum ya. E, bu beşi kaç kere kullanıyorum? otuz beşi, otuz beşi yediye bölersem beş kez mi? beş kez kullanıyorum. O zaman buradan şu yorumu yaparım. Ne, ne yorum yaparım? yedi raf kullanırsam beş, beş kez beş kaç kez kullanılıyor? beş kez. Keşke beş demeseydi, başka bir seri deseydi. beşinci cilt beş kez kullanılır. yedi rafta beşinci cildi beş kez kullanıyor. Peki beşinci cildi kaç kez diyor? kırk kez kullanması için kaçıncı rafa gelmesi lazım diye soruyor değil mi? Ne yapmam lazım? Burada oran orantıdan yapabilir miyim? Yapabilirim. Burası kaç katına çıkmış? Hocam burası sekiz katına çıkmış. E burayı da sekiz katına çıkarırsam yedi kere sekiz kaç çıkar? elli altı. Demek ki elli altıncı rafa geldiğimde elli altıncı rafta ne olur? Hocam bir, iki, üç, dört, beşten beşi kırk kez kullanmış olurum. Evet, şu yoruma dikkat et. Önce ekoku buluyorum. Ekokta neye dikkat ediyorum? otuz beşi buldum ya. otuzda, otuz beşte bir hep bir, iki, üç, dört, beş tekrar baştan başlıyor gibi düşüneceğim. yediye kadar. otuz beşe geldim mi yedi raf kullanırım ve otuz beşte beşi bir, kaç kez kullanırım? beş kez kullanırım. Neden yediye böldüm konusunda bir sıkıntı yoktu inşallah. yedi, yedide bir tekrar ettiği için. Evet, soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim diğer soruya. Şimdi dördüncü soru ne diyor? Birinci ok yönünde en tepeden aşağıya kadar birden başlayıp dörder dörder artıyor. İkinci ok yönünde en tepeden başlayıp aşağıya kadar ikişer ikişer artıyor. Bak aradaki fark kaç? Fark iki. Aradaki fark dört. Aradaki fark altı. Aradaki fark sekiz. Böyle gider. Aradaki farkın yüz mü olması istiyorum? Peki bu aradaki farkın yüz olması istiyorum. E kaça kaça gidiyor? İkişer ikişer gidiyor. O zaman bak bu birinci sıra diye düşünsem. Bu birinci sıra. Bu ikinci sıra diye düşünsem. İkinci sırada dört fark. Üçüncü sırada altı fark. E, yüz olması için buranın kaçıncı sıra olması lazım? ellinci sıranın olması lazım. Tamam, bu ellinci sırayı yakaladım. Şimdi dikkat et, B'yi bulmak istiyorum. B birden kaç kere gideceğim? elli kere gideceğim. İlk sayım birdi. Kaça kaça artıyor? İkişer ikişer artıyor. iki ile elliyi çarpmam lazım. B dediğim ifade bir artı yüzden cevabımız B kaç çıkar? yüz bir çıkar. B yüz bir buldum. A'yı bulmak için yine birden kaça kaça gidiyor? dörder dörder gidiyor. dört ile elliyi çarpacağım. A da buradan ne çıkacak? iki yüz bir çıkacak. Hocam A'yı buldum, B'yi buldum. Bak aradaki fark da yüz oldu mu bu arada? Oldu. Ne soruyor? A artı B kaçtır diye soruyor. O zaman iki yüz bir ile yüz biri toplarsam cevabımız kaç çıkar? İşlem hatası yapmaysam üç yüz iki olması lazım. Evet, bu sorunun cevabı da D şıkkıdır. Bunu da hallettik. Geçelim mi diğer soruya? Geçtim.
Evet, çıkmış bir soru. Elinde yeterli sayıda sarı, mavi ve kırmızı renkte taş bulunan Aylin sırasıyla üç sarı, iki mavi, bir kırmızı taşı bir ipe dizmiş. Sonra taşların bu renk dizimini koru-, korunacak şekilde aynı işlemi belirli sayıda tekrar, tekrarlayarak bir bilezik yapmıştır. Aylin bu bilekliği boş bir takı kutusunun içine yerleştirdiğinde bileklikteki bazı taşların kutunun iç kısmında, diğerlerinin ise şekildeki gibi kutunun dış kısmında kaldığını görmüştür. Kutunun içindeki sarı taşların sayısı kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazla olduğuna göre bileklikte kullanılan toplam taş sayısı kaçtır? Şimdi hep şu düzende gidiyor. Nasıl düzende gidiyor? Dikkat et. üç sarı, iki mavi, bir kırmızı düzeninde gidiyor. E üç, iki, bir. Dikkat et. Şu, şu, şundan, bunda kaç tane var? altı tane. Bu altıyı kaç kere kullandığını düşünüyorum. altıyı x kere kullandığımı düşünüyorum. X kere. O zaman bileklikteki taş sayısı bu mu olur? Peki bunu yaptım. Dikkat et. Ee, içerideki sıraya bakacak olursam. Şimdi maviye bakacak olsam. Şimdi x tane ne yapıyorum? Dikkat et. üç sarı, iki mavi, bir kırmızıyı ben kaç kere yapıyorum bunu? X defa tekrarlıyorum. Şimdi şuna dikkat et. Şu maviyi kaç kere kullanacağım? Dikkat et. Şurada bir tanesi kullandım. E şurada da bir tanesi kullandım. İki tanesi gitti. O zaman maviyi kaç kere daha kullanmam lazım? X eksi iki kere daha kullanmam lazım. Her kullandığımda da iki tane mavi koy, ne yapıyordum? Boncuğa takıyordum, ipe takıyordum. Taktım gitti. Şimdi sarıya bakalım. Sarıyı kaç sıra yapacağım? Şimdi sarı dikkat et. Toplam x tane turum var. Bir tanesi burada gitti. iki. Üçüncüsü burada gitti. O zaman sarıyı x eksi üç kere kutunun içinde kullandım. Her kullanmada da üç tane sarı kullanacağım. Kutunun içindeki sarı taşların sayısı kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazlaymış. Sarı maviden iki fazlaymış. O zaman ben maviye iki daha eklesem bunlar birbirine olması lazım? Eşit olması lazım. E bunu içeri dağıtırsam burası iki x eksi dört artı iki. Burası üç x eksi dokuz olur. Şimdi burası iki x eksi iki eşittir üç x eksi dokuz olur. Eksi dokuzu buraya at. iki x'i buraya atarsam eksi iki artı dokuz eşittir üç x eksi iki x'ten x buradan kaç çıkar? yedi çıkar. Yani ne yapıyormuşum? yedi sıra boyunca ne yapıyormuşum? üç sarı, iki mavi, bir kırmızı şeklinde ipe diziyormuşum. E kaç tane şey vardı diye soruyor. altı çarpı yediden cevabımız kırk iki tane ne olması lazım? Taş olması gerekiyor. Evet, iki bin on dokuzdaki sorunun çözümünü bu şekilde yaptık. Evet, güzel bir soruydu. Umarım mantığını kapmışsındır. Şimdi geçelim buna.
Aşağıda belli bir kibrit sayısıyla oluşturmuş bir düzen göstermiştir. Aynı kibrit sayısıyla bu oluşturduğunda x kaçtı? Bakalım burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk sırada yedi. İkinci sırada bir, iki, üç, dört, beş. İkinci sırada beş. Üçüncü sırada bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş. Bu böyle gider. Peki sana soruyorum, bu beşi kaç kere kullandı? Hocam yirmi iki kere. Hayır, yirmi iki olur mu? İlkini kullanmıştık. O zaman şu beşi kaç kere kullanacağım? yirmi bir kere olması lazım. yirmi bir kere kullandık bunu. Şuradaki aradaki noktayı ne yapalım? Silelim. Peki burada kibrit sayısı ne olacak? yedi artı beş çarpı yirmi bir olacak. O zaman bu yedi artı burası kaç çıkar? yüz beş mi çıkar? Yani yüz on iki olur. Şimdi buraya geçecek olsam. Bak burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane. İlk sırada dört tane. İkinci sırada bir, iki, üç tane. Üçüncü sırada üç tane. Nokta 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 üç. Bunun kime eşit olması lazım? yüz on iki eşit olması lazım. Bak dikkat et, bu üç kaç kere var? X eksi bir defa olması lazım. Neden x eksi bir dedim? İlk sırada dört tane kullandığım için. O zaman burası dört artı üç çarpı x eksi bir kaç eşit olması lazım? yüz on iki eşit olması lazım. E dördü karşıya attığımı düşünsem. Burası ne olacak? Şunu şuraya yazayım. Farklı renkle yazayım hatta şuraya. üç x içeriye dağıttığımı düşün. Eksi üç eşittir yüz sekiz olur. Atarsam karşıya üç x eşittir yüz on bir olur. üçe bölersem x dediğim ifade otuz yedi olur. X kaçtı diye mi soruyor? O zaman cevabımız kaç çıkıyor? Niye yapamadım? Şurada ha. otuz yedi olur. Evet, bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geçelim mi diğer soruya? Geçiyorum. Geçtim. Yine testin son sorusuna geldik. Mesut şekilde gösterilen telefon ekranında müzik çalarda bir şarkı bittiği anda tekrar başlayacak biçimde sürekli tekrar özelliğini açarak ard arda dinlemektedir. Ekranın üst kısmında o andaki saat, dakika ve saniye göstermektedir. Ekranın alt kısmında sağ tarafında şarkının süresi, şurada şarkının süresi, sol tarafında ise şarkının dinlediği dakika ve saniye gösteriyor. Yani şarkı üç dakikaymış, daha yirmi saniye dinlemiş. Görüntüde hangi Mesut'un şarkı dinlediği süre içerisinde telefon ekranında anlık görüntüsü olabilir. Ha bak dikkat et şurası. Şimdi şarkıya ne zaman başladığını düşünsem. Dikkat et, yirmi saniye geçmiş mi? yirmi saniye şuradan geri gittiğimi düşünsem. on üç, kırk beş, yirmi saniye geri gidersem ne olur? sıfır beş. Şarkıya böyle gidiyor. E şarkı kaç dakikada bir gidiyor? Hep üç dakika ileri gidiyor. Mesela on üç, kırk sekiz, sıfır beş. üç dakika giderse on üç, elli bir, sıfır beş. Sonra elli dört, sonra elli yedi, sonra on dört, sıfır sıfır, sıfır beş olur. Şeklinde burası gidiyor. Burası sonra üç, altı şeklinde böyle ilerler. Ama dikkat et, e, ne değişmiyor? Saniye kısmı, şarkının başında saniye kısmı hiçbir zaman değişmez. Başladığında saniye sıfır beş olması lazım her zaman.
Peki. Şimdi birinci şu birinci öncüye bakacak olsam. Birinci öncü şurada inceleyelim. Saat kaç? on dört, on, yirmi dokuz. Şimdi burada ne yapmamı istiyor? Şurada dikkat et. bir dakika yirmi dört saniye geri gidersem. yirmi dört saniye geri gidersem burası sıfır beş olur. bir dakika gidersem burası sıfır dokuz olur. on dört olur. on dört dokuz olur mu? Aha, tam da buraya gelmişim. Bak on dört sıfır dokuz sıfır beş. Şarkı burada başlamış olabilir mi? Olabilir. O zaman birinci öncümüz nedir? Birinci öncümüz doğrudur. Şimdi ikinci öncüyü de siyahla yazalım. Renkler birbirine karışmasın. İkinci öncül. Saatimiz kaç şu anda? Şurada bakıyorum. on dört, otuz iki, yirmi bir. Ne gitmemi istiyor? Kaç dakika? bir, iki saat, iki dakika on altı. Gidelim bakalım iki dakika. on altı saniye gidersen burası sıfır beş olur. iki dakika gidersen burası otuz olur. Burası on dört olur. Bak dokuz. dokuzdan sonra say. on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. otuza geliyor mu? Aha, buraya da geliyor. E, buraya da geldiği için bu da olabilir. Bunda da sıkıntı yok. Üçüncüsüne bakacak olsam. Üçüncüsünde yine farklı renkle göstereyim. Hatta onu da yeşille göstereyim bak. Üçüncüsü. Ne diyor? on beş, sıfır iki, on altı. Şimdi bir dakika kırk dört saniye gideceğim. Önce kırk dört saniye gidersem. kırk dört saniye nasıl giderim? Şunu şuraya bir ver bakalım. Ee, burası yetmiş altı olur. yetmiş altıdan kırk dört çıkarırsam ne kalır? iki. Burası kaç çıkar? otuz iki. Şurası otuz iki oldu. E burada bir, bir dakika kaldı. Bir dakika çıkarırsam sıfır. Şarkı burada başlaması lazım. E şarkının başladığı yerler hiçbir zaman değişmiyordu. beşte başlıyordu. Dolayısıyla üçüncü hoca ne diyorsun? Olamaz diyorsun. Hangisi olabilir şarkı dinledi? bir ve iki olabilir. Hep şarkının başladığı yere soru, göre soruyu yaparsan çok rahat bir şekilde soruyu çözersin. Evet, bu testi bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.